Evet, sabahtan beri arkadaşlarımız hummalı bir çalışmayla deprem bölgesine yardım götürmeye devam ediyorlar. İlk etapta iki tırla battaniye, ısıtıcı, özellikle bot, mont gibi e, kışın çok acil ihtiyaç duyulacak, bu soğuk hava koşullarında ihtiyaç duyulacak malzemeyi çıkartmıştık. Aynı şekilde dokuz araç ve kırk bir e, arama kurtarma personelimizi yine sabahın erken saatlerinde yola çıkarmıştık. Mobil mutfak aracımız yine e, yolda. Şimdi bulunduğumuz noktada da zamana karşı bir yarış devam ediyor. Adana'ya kaldıracağımız bir uçak var. O uçağın yirmi bir ton kapasitesi, kargo kapasitesini tamamıyla ısıtıcı malzemeler, battaniyeler, uyku tulumları ve kışlık giyecek malzemesi, aynı zamanda gıda malzemesi, bunları e, ulaştıracağız. Çünkü gece çok soğuk olacak. Gece yetiştirmek istiyoruz. Adana üzerinden de hızla deprem bölgesine yetiştireceğiz. Aynı şekilde karayollarındaki hava koşulları nedeniyle hazırlığını yaptığımız iş makineleri, greyderler, dozerler, loaderler, bütün bunları da Ali Ağa Limanı'ndan temiz iki gemiyle İskenderun Limanı'na yola çıkartacağız. Onları da bu gece yola çıkartacağız. İzmirliler büyük bir seferberlik duygusuyla ilçe belediyelerimiz hepsi yoğun bir biçimde bu zamana karşı yarışa katıldılar. Hızlı bir biçimde havaalanına taşıyoruz. Fuarda, Gaziemir Fuar alanımızda şu anda arı kovanı gibi İzmirliler ellerinde avuçlarında ne varsa yetiştiriyorlar. Ee, aynı şekilde Kültür Park'ta Celal Atik Spor Salonu'nu da yine bir koordinasyon noktası olarak belirledik. Orada da yine teslimatlarını yapıyorlar. Oradan da yine kamyonlarla buraya taşıyoruz. Buradan da havaalanına. Herkese çok teşekkür ediyorum. Tüm İzmirlilere, tüm çalışma arkadaşlarıma, duyarlılık gösteren tüm belediye başkanlarımıza, belediye çalışanlarına, herkese huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Bu gece soğuk olacak. Biz de yetişmeye çalışacağız.